Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda neler göreceğiz? Ekonomik alanda yapılan inkılapları işleyeceğiz sevgili dostlar. Arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. En fazla sorunun geldiği Atatürk dönemi inkılaplar ya da yapılan değişimler arkadaşlar, en fazla sorunun geldiği yer ekonomik alanda yapılan inkılaplardır arkadaşlar. Bu yüzden bu konuyu ne yapalım? Dikkatlice izleyelim. Peki ekonomik alanda yapılan inkılapların nedenleri nelerdir? Bağımsız bir ekonomi sağlama isteği. Evet arkadaşlar doğrudur. Mustafa Kemal demişti ki süngüyle kazanılan zaferler ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa hiçbir önemi yoktur demiş. Yani ne demek? Süngüyle kazanılan demek arkadaşım. Süngü. Süngü ne demek arkadaşım? Asker. Ne, şöyle söyleyeyim. Asker şöyle söyleyeyim. Süngü derken süngü diyelim. Süngüyle kazanılan derken savaşla kazanılan diyelim. Tamam mı? Savaşla kazanılan zaferler e, ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa hiçbir önemi yoktur demiştir. Peki süngü ne demek süngü? Tüfeğin önüne takılan bıçak ya da ya da bıçak ucu gibi bir şeydir arkadaşlar. Burada Mustafa Kemal şunu söylüyor. İstediğin kadar savaş kazan. İstediğin kadar siyasi olarak bağımsız ol, ekonomik olarak bağımsız olmadıktan sonra bunun hiçbir önemi yoktur demiş arkadaşlar. Bunu bilelim. Zaten arkadaşlar biz Büyük Taarruz sonrası Mudanya Konferansı toplanmış. Ardından barış görüşmeleri için Lozan Konferansı toplanmıştı. Lozan Konferansı'na kim gitmişti? İsmet İnönü gitmişti. Peki İsmet İnönü'ye Mustafa Kemal'in asla taviz verme dediği konulardan bir tanesi kapitülasyonlar değil miydi? Evet. E, Mustafa Kemal kapitülasyonun kalkmasını şart olarak koşmuşsa neyi sağlamaya çalışıyor? Ekonomik bağımsızlığı sağlamaya arkadaşlar çalışıyor. Güzel. Peki milli ekonomiyi arkadaşlar hayata geçirme isteği de yine ekonomik alanda yapılan inkılaplardandır. Yabancının elindeki işletmeleri ve kuruluşları arkadaşlar millileştirme isteği de arkadaşlar yine yapılan inkılaplardandır. Ve özel sektörü güçlendirerek arkadaşlar ne yapmak? Ülkeyi, ülkeyi kalkındırma, ekonomik alanda yapılan arkadaşlar inkılaplardır. Bunu ne yapmayalım, unutmayalım. Şunu bilelim. Süngüyle kazanılan zaferler askeri pardon süngüyle kazanılan zaferler ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa hiçbir önemi yoktur diyorsa arkadaşlar ekonomik bağımsızlığı arayacağız şıklarda, unutmayalım bunu. Peki arkadaşlar bakalım İzmir İktisat Kongresi demiş arkadaşlar. Lozan görüşmenin kesintiye uğrandığı dönemde arkadaşlar yapılmıştır. Yani Cumhuriyet'ten önce arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi toplanmıştır bilelim. Zaten iktisat demek ne demek iktisat? İktisat demek arkadaşım ekonomidir. Bunu arkadaşlar bilelim. Peki başkan arkadaşım kimdir? Kazım Karabekir'dir. ÖSYM'nin daha önceden sorduğu bir sorudur. A Y T ve S O S iki, S O S iki olarak hazırlanan arkadaşlar bunu arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bunu bilsin arkadaşlar. Şurada kesim işareti koyayım.
Peki kongreye çiftçi, sanayici, tüccar, işçi kesimin, kesiminin temsilcilerinden oluşan bin yüz otuz beş kişi arkadaşlar katılmıştır. Bize bu soruyu sormaz. Gelip de şunu soracak hali yok. İzmir İktisat Kongresi'ne kaç kişi katılmıştır? A şıkkı bin yüz otuz dört, B şıkkı bin, öyle bir soru gelmez. Şunu sorar. Der ki çiftçi, sanayici, tüccar ve işçi kesiminin temsilciden oluşuyorsa toplumun her kesimini kapsayan kişiler çağrılmıştır diye arkadaşlar bir yorum sorusu gelebilir. Peki kongrede misak-ı iktisadı ya da iktisadı milliye kararları arkadaşlar alınmıştır. Bunu da bilelim. Önemli bilgidir arkadaşlar. Yani milli ekonomi kararları arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'nde arkadaşlar alınmıştır. Bunu bileceğiz. Şimdi geçelim arkadaşlar. Kongrede alınan kararlar nelerdir? Yabancıların kurduğu tekellerden kaçınılacaktır diyor arkadaşlar. Yabancının kurduğu üretimden kaç, yerliden al diyor. Yani burada neyi savunuyor bize? Yerli malını savunuyor. Peki yerli malını neden savunuyor arkadaşlar? Yerli malını neden savunuyor? İç ekonomiyi canlandırmak için. Yani yabancıların ülkemiz üzerindeki ekonomik etkisini kırma kararı alınmıştır. Peki sanayi ve sanayici ne yapılacak arkadaşım? Teşvik edilecektir. Bunu bilelim. Peki milli bankalar arkadaşlar ne yapacaktır? Kurulacaktır. Peki ham maddesi yurt içinde olan fabrikalar kurulacaktır. Dikkat! Ham maddesi yurt içinde olan fabrikaların kurulmasındaki amaç şudur. Bundaki amaç arkadaşlar neye olan bağlılığı azaltmak? Dışa olan bağlılığı. Ne yapmak arkadaşım bağlılığı? Azaltmak amacıyla arkadaşlar ne yapılmıştır? Alınan bir karardır. Ham maddesi ülke içinde, senin dışarı olan bir bağlılığın yok. Yine arkadaşlar T Y T'de soru olarak sorar. Der ki İzmir İktisat Kongresi'ne alınan iktisadi milliye kararlarında ham maddesi ülke içinde olan fabrikalar kurulacaktır derse devletin dışa olan bağlılığı ne yapılmıştır? Azaltılmaya çalışılmıştır. Peki küçük imalattan büyük fabrikalar arkadaşlar geçilmelidir. Yani artık üretim yapacağız. Bu zamana kadar durduk. Artık ne yapacağız diyorlar? Üretim yapacağız diyor. Peki sendikal haklar sağlanmalıdır. Yani işçilere ne yapılmalıdır? Haklar verilmelidir. Ve iş erbabına, yani arkadaşım işçiye arkadaşım artık ne denmeyecek? Amele değil, ne denecek? İşçi denilecektir diye bir karar alınmıştır sevgili dostlarım. Ve dikkat! Özel sektöre destek olacak bir devlet bankası arkadaşım kurulmalıdır. Yani burada ne desteklenmiştir? Özel sektör bir nevi ne yapılmıştır? Desteklenmiştir ve teknik eğitim arkadaşlar geliştirilmelidir. Peki yatırımlarda öncelik özel sektöre verilmeli. Özel sektörün başarısız olduğu alanlarda yatırımlar devlet tarafından yapılmalıdır kararı alınmıştır. Bakın bu önemlidir. Neden? Şimdi Az önce ne söylemiştik? Az önce Lozan görüşmelerinin kesintiye uğradığı dönemde İzmir İktisat Kongresi toplanmıştı ve ve biz burada arkadaşlar Batı'ya bir tane sinyal verdik. Bakın şöyle bir e, şerit çizeceğim. Ondan sonra bu o cümleyi burada açıklayacağım. Bakın önce Lozan Konferansı toplanmadan önce İtilaf Devletleri hem gelmişti, kimi davet etmişti? T B B M'yi davet etti. Hem de kimi davet etti? İstanbul hükümetini davet etti. Amaç birbirine düşürmekti. Bunun üzerine T B B M neyi kaldırdı? Saltanatı kaldırdı. Bunu unutmayalım. Saltanatı ne yaptı? Kaldırdı. Peki saltanat kaldırılınca bizim rejimimiz var mı? Yok. Devlet başkanımız var mı? Yok. Peki biz saltanatı kaldırdıktan sonra nereye geçtik arkadaşım? Lozan Konferansı'nı arkadaşlar biz ne yaptık? Bir başımıza katıldık ve İtilaf Devletleri yeni Türk Devleti'nin komünist bir yönetim e, kuracağından korktuğundan dolayı Lozan'da bize haklar vermek istemedi. Çünkü neden? Bize milli mücadelede en fazla destek olan devlet kim arkadaşım? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Yani Lozan'a rejimsiz olan Türk tarafının ileride komünist bir yönetim kurmasından korkan İtilaf Devletleri Lozan Konferansı'nda Türk tarafına haklar vermek istemedi. Ve görüşmelerin kesintiye uğradığı zamanda İzmir İktisat Kongresi toplandı ve İzmir İktisat Kongresi'nde alınan bu kararda biz bir nevi neyi destekleyeceğiz? Özel sektörü arkadaşım yatırım yapmasında destekleyeceğimizi ne yaptık? Beyan ettik. Yani bu ne demek? Biz komünist bir yönetim yapmayacağımızı gösterdik ve bu maddede bir nevi Lozan Anlaşması'nın imzalanmasını ne yapmıştır arkadaşım? Kolaylaştırmıştır. Bunu unutmayalım. Peki diyeceksiniz ki hocam neden Avrupalı devletler komünist yönetime bu kadar zıtlar diyeceksin. Bakın Avrupa arkadaşım kapitalist bir yönetim. Kapitalist bir ekonomik anlayış. Kapitalist yönetim anlayış da komünist ekonomik anlayış birbirine tamamen terstir. Kurulacak olan Türk devletine eğer ki eğer ki komünist bir ekonomik e, plan, e, komünist bir ekonomik uygulama yapsaydı Avrupa'nın işine gelmezdi. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Buna komünist bir ekonomik e, ekonomi uygulamayacağımızı e, gösterdik. Peki yatırımda öncelik kime verilmiş? Özel sektöre. Özel sektörün başarısı olduğu yatırımları kim yapacak? Devlet yapacak. Bakın özel sektör var, e, devlet var. Biz buna nasıl ekonomi diyoruz? Karma ekonomi diyoruz. Karma ekonomi diyoruz. Karma ne demek arkadaşım? Karışık demektir. Tamam.
Peki arkadaşlar, aşar vergisinin kaldırılması. Dikkat! Vergi, vergi. Bakın vergi. Halkın verdiği paraya biz vergi diyoruz. Yani vergi şudur. Kazancın üzerinden devlete şartlar karşılığı vermiş olduğun paraya biz ne diyoruz? Vergi diyoruz. Peki aşar vergisi kim veriyor? E, çiftçi veriyor. E, çiftçi tarım yaptığı için aşar vergisi ödüyorsa adamın cebinden para ödemesi hoşuna gider mi gitmez mi? E gitmez. Peki aşar vergisinin kaldırılması beraber amaç köylüyü ya da çiftçiyi tarıma ne yapmak? Teşvik etmek ve böylelikle tarımsal üretimi arttırmak ne yapılmış arkadaşlar? Amaçlanmıştır. Ben mesela arkadaşlar çok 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 zengin olsam ne yaparım mesela? Elmas ticareti yaparım. Neden elmas ticareti yaparım? Çünkü arkadaşlar elmas ticaretinde devletin aldığı bir gümrük yok. Anlaşma gümrük ya da bir ver gümrük yok. Hani gümrük yok yani vergi de yok. E, e, o yüzden bu ticareti yapmaya yönelebilirim param olursa. Niye boşu boşuna gümrük ya da vergi ödeyeyim ki? Devlet de çiftçiden aşar vergisi almıyor. Köylüyü ne yapıyor? Tarıma teşvik etmeye çalışıyor. Yani amaç tarımsal üretimi arttırmak. Peki Atatürk Orman Çiftliği bin dokuz yüz yirmi beşte kurulmuştur arkadaşlar. Modern tarımın oluşması amaçlanmıştır Atatürk Orman Çiftliği. Peki toprak reformu. Arkadaşlar dikkat, toprak reformu şudur. Topraksız köylüye toprak vermek amacıyla yapılan bir e, fikirdir. Yalnız toprak reformu arkadaşlar başarısız olmuştur. Peki topraksız köylü niye toprak veriyorsun? Köylü toprağı ne yapacak? Köylü ne yapar toprağa? Gidip müteahhide dört daire karşılığı vermez. Ne yapar toprağı? Tarım yapar. E tarım yaparsa ne olur arkadaşım? Üretim artar. Sıkıntı var mı buraya kadar? Yani amaç tarımsal üretimi ne yapmaktır arkadaşım? Arttırmaktır. Mesela soru olarak verir. Mesela bir der ki bize aşar vergisinin kaldırılması. İki der ki arkadaşım toprak reformu. Yukarıkilerden hangileri, hangisi ya da hanginin amacı tarımsal üretimi arttırmaktır derse cevap ne olacak? bir iki olacak arkadaşlar. Unutmayalım. Dikkat, Ziraat Bankası'nın arkadaşlar geliştirildi. Yani geliştirilmesi. Ziraat ne demek arkadaşım? Bir nevi tarım demektir. Yalnız dikkat, Ziraat Bankası ikinci. Abdülhamit döneminde arkadaşlar kurulmuş bir bankadır. Amaç çiftçiye ne yapmak? Destek sağlamak amacıyla kurulmuştur. Kesinlikle ama kesinlikle Atatürk döneminde kurulan bir banka Atatürk döneminde yapılan bir gelişme değildir Ziraat Bankası'nın kurulması. Bunu bilelim. Arkadaşlar önemli bilgidir. Ziraat Bankası'nın geliştirilmesi de yine ülkedeki tarımsal üretimi ne yapmaktır arkadaşım? Arttırmaya çalışmaktır. Peki <clears throat> en önemlisi Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi. Arkadaşlar dikkat, Kabotaj Kanunu şudur. Türk liman ve denizleri ne yapılmıştır? Millileştirilmiştir. Kabotaj Kanunu'na göre Türk liman ve denizlerinde taşımacılık yapabilme önceliği kime verilmiştir? Türk denizcilere verilmiştir. Önemli bilgidir. Unutmayın Kabotaj Kanunu. Peki Teşviki Sanayi Kanunu nedir? Arkadaşlar bakın, sanayiye teşvik etmek, sanayiye ne yapmak? Yönlendirmek. Teşviki Sanayi Kanunu şudur. Özel sektörün yatırım yapabilmesi için arkadaşlar çıkarılmıştır. Peki neymiş arkadaşım bakalım özel sektöre kanun, pardon şöyle göstereyim. Özel sektörün yatırım yapabilmesi için çıkarılmıştır. Yani özel sektörü yatırım yapmaya ne yapılmıştır? Teşvik edilmiştir. Peki sen nasıl teşvik edersin? Nasıl teşvik edersin? O işi kolaylaştırman, cazip hale getirmen gerekir. Peki bakalım arkadaşlar bu kanun ile yapılacak olan özel girişimciye uygun görülen kuruluşlara karşılıksız ve ucuz arazi verilmesi. Sen yeter ki gel yatırım yap, biz uygun görelim. Arazini biz sana ya bedava vereceğiz ya da uyguna vereceğiz. Sana geleceğiz, gümrük indirimi yapacağız. Yani dışarıdan getirdiğin ürünler için mesela atıyorum fabrika kuracaksın. Neye ihtiyacın var? E, makine ihtiyacın var. Yurt dışından getireceksin otomatik olarak. E, ne yapacaksın? Yurt dışından ülkeye mal sokarken ne ödüyorsun? Gümrük ödüyorsun. Tamam, gümrük indirimi de yapacağız. Merak etme deniliyor. Peki düşük faizli kredi verilecek. Merak etme diyor. Çek kredi diyor. Düşük faizli olacak diyor. Ama arkadaşlar yapılan tüm bu e, kolaylıklara rağmen Teşvik Sanayi Kanunu arkadaşlar başarısız olmuştur. Bunu da bilin. Yani arkadaşlar özel sektör ne yapamadı arkadaşım? Başarılı olamadı. Bunu ne yapalım arkadaşlar? Unutmayalım. Peki arkadaşlar, Teşviki Sanayi Kanunu neden başarısız oldu? Halkta sermaye yetersizliğinin olması. Arkadaşlar savaştan çıktık. E, bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı'ndan bin dokuz yüz yirmi iki milli mücadeleye kadar on bir yıl boyunca sen sürekli savaşırsan tabii ki halkta ne kalmaz? Para kalmaz, sermaye kalmaz. Teknoloji ve bilgi yetersizliği ve arkadaşlar yine şunu ekleyebiliriz. Teknik eleman arkadaşım, teknik eleman yetersizliği de arkadaşlar Teşviki Sanayi Kanunu'nun başarısız olması neden olmuştur ve bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinin çıkmasıyla, çıkması da Teşviki Sanayi Kanunu'nun başarısız olma nedenlerinden bir tanesidir. Arkadaşlar dikkat! Teşviki Sanayi Kanunu'nun başarısız olmasıyla artık özel sektör ne olmuş? Özel sektör başarısız olmuştur. Peki özel sektör başarısız olunca ne olmuştur arkadaşlar? Özel sektör başarısız olunca bu sefer yatırımları kim yapmaya başlamıştır? Devlet yapmaya başlamıştır. Bunu ne yapmayalım, unutmayalım. Yani karma ekonomi artık biz neye geçtik? Devletçi ekonomiye ne yaptık arkadaşım? Geçtik. Bunu unutmayalım.
Peki arkadaşlar, birinci beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında arkadaşlar uygulanan bir plandır. Devlet yapacağı yatırımları, kuracağı fabrikaları belirlediği dönemdir arkadaşlar. Yani beş yıl boyunca yapacağı fabrikaları ve yapacağı yatırımları belirlemiştir. Yani birinci beş yıllık kalkınma planıyla biz bir nevi planlı neye geçtik arkadaşım? Ekonomiye, ekonomiye ne yaptık arkadaşım? Geçtik. Peki bakalım. Özel sektörün yatırım yapmakta başarısız olması üzerine yatırımlar devlet tarafından uygulanmaya başlanmış ve böylelikle devlet tarafından birinci beş yıllık kalkınma planı uygulanmıştır. Yani devlet beş yıl boyunca yapacağı yatırımları belirlemiş ve böylelikle devlet neye geçmiştir? Planlı ekonomiye geçmiştir sevgili dostlarım. Peki arkadaşlar, birinci beş yıllık kalkınma planı hakkında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birinci beş yıllık kalkınma planı ne olacak? Başarılı olacaktır. Yalnız arkadaşlar ikinci beş yıllık kalkınma planı arkadaşım uygulanacak daha sonra. İkinci beş yıllık ikinci beş yıllık kalkınma planı uygulanacak. O da arkadaşım bin dokuz yüz otuz sekiz yılından itibaren kullan-, e, uygulanmaya başlanacak. Yalnız birinci beş yıllık kalkınma planı başarılı olacak ama ikinci beş yıllık kalkınma planı başarısız olacak. Peki neden? Arkadaşlar ikinci beş yıllık kalkınma planının başarısız olması sebebi bir, Atatürk'ün nesi? Atatürk'ün ölmesi. Ve arkadaşlar dikkat, neyin çıkması? İkinci Dünya Savaşı'nın arkadaşlar çıkması üzerine yatırımları biz daha çok neye harcayacağız? Savunmaya harcayacağız. Bakın dostlar, bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında bir olay varsa bunun sebebi her zaman ne olacak? İkinci Dünya Savaşı olacak. Bunu bilin. Mesela bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki diyorsa cevap arkadaşlar her zaman neye geçecek? Kurtuluş Savaşı'na geçecek ama bununla alakalı pek soru gelmez. Genellikle arkadaşlar coğrafyada bununla alakalı soru geliyor. Mesela Ö S Y M sordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfus artış hızının otuz dokuz kırk beş yıllar arasında azalması sebebi nedir dedi. Cevap İkinci Dünya Savaşı. Unutmayın. Peki ikinci beş yıllık kalkınma planı otuz sekiz bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında yapılması amaçlanmış. E, İkinci Dünya Savaşı da başlıyor. Başlayınca ikinci beş yıllık kalkınma planı ne olmuştur? Başarısız olmuştur. Peki arkadaşlar Atatürk döneminde kurulan bankalara bakalım. Sanayi ve Maden Bankası arkadaşlar sanayici ve madenciye kredi ve destek sağlamak amacıyla kurulmuştu. Bilelim. Emlak ve Eytam Bankası arkadaşlar. Eytam e, yetim demektir arkadaşlar. E, ev kredisi ve yetimlerin hakkını korumak amacıyla kurulan bankadır. Merkez Bankası arkadaşlar yine Atatürk döneminde kurulmuştur. Bu bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi arkadaşım. Dünya Ekonomik Krizi arkadaşlar çıkınca kurulan bankadır. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Sümer Bank arkadaşlar e, yine önemlidir. Devlet tarafından kurulacak olan fabrikalara finansör olmak amacıyla kurulan bankadır Sümer Bank. Eti Bank arkadaşlar yine e, sanayi ve maden yatırımlarına kredi sağlamak amacıyla kurulmuştur.
Belediyeler Bankası, Halk Bankası ve Deniz Banka arkadaşlar Atatürk döneminde kurulan bankadır. Atatürk döneminde kurulan birinci bankadır. Atatürk döneminde kurulan son bankadır ve Ziraat Bankası arkadaşım, Ziraat Bankası Atatürk döneminde ne yapılmamıştır? Kurulan bir banka değildir. Kimi zamanda kurulmuştu? İkinci Abdülhamit döneminde arkadaşlar kurulmuş olan nedir arkadaşım? Bir bankadır. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Sos, sos ikinci arkadaşlar bunların tamamını ezberlesin. Atatürk döneminde kesinlikle ama kesinlikle Vakıf Bank'ta arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle yoktur. Bunu arkadaşlar bilelim. Hangisi Atatürk döneminde kurulan bankadır ya da değildir diye soru olarak karşınıza geliyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.